Şöyle bir e, abdominal e, ağrısı olan bir e, vaka görsek. E, batında göbek deliği bölgesinde ve altında bir cramping ağrısı olsun. E, ve bu dizüstü e, bükülü durumda iyileşmiş. Hafif ikili büklüm duruş da ağrısına iyi geliyor. E, bu ve batındaki bu bölgeye, ağrılı bölgeye dokunulmasını istemiyor. Bir hassasiyet var. E, sıcak ve yumuşak yumuşak bir şeyler koymak e, iyi geliyor. E, tuvalet sonrası iyi geliyor. Geğirmek iyi geliyor. E, soğuk e, kötü geliyor. E, bu şekilde bir e, fiziksel gösteren bir tablo. Mental olarak da e, işini kaybetmeye kaygısı, e, yaşadıklarını eziyet ve zulüm gibi hissetme, kuşkulu şüpheci bir yaklaşım, meraklı bilme öğrenme isteği, toplum içindeki konumuna önem vermesi, müsrif hesapsızca para harcayan, e, düşüncelerinde katı ve kendi fikrinin doğruluğunu savunan bir mental e, görünüm var.
Pardon. Şimdi bölge olarak bakacağımız yer abdomen. Şu mavi bölgeye, mavi alana pain yazıyorum. Yanında bir artı işareti var. Bunun alt rubrikleri olduğunu gösteriyor. Bunu çift tıkladığımızda yukarı çıkıyor. Alt rubrikler geliyor. Yine yazmaya devam ediyoruz. Cramping pain. Yine bunu çift tıkladığımızda yukarı çıkıyor alt rubrikler. Bölge olarak umbilicus. Bunu doğrudan altta şurada enterlayıp e, clipboard'un içerisine atıyoruz. Yine bunun da alt rubrikleri var. Bunu da yine çift, çift tıkladığımızda yukarı çıkacak. Ve biraz daha bölge olarak below alt kısımda ağrı. Yine bunu da tıklıyoruz, çıkıyor. Bunu çift tıkladığımızda yine alt rubrikler geliyor. Bize uygun başka rubrikler var mı? Stool sonrası iyi gelen bir durum vardı. Yine bunu da enterlayıp şu bölge e, breadcrumbs dediğimiz işaret yolu. Burada istediğimiz kadar geriye gidip buradan aramaya başlayabiliriz. E, bu en son geldiğimiz yerde arama bittiği zaman tekrar döne, dönebiliriz geriye. Yine umbilicus bölgesinden devam edebiliriz. Burada bir tane stool var. After. Bu da alabiliriz. Yine umbilicus bölgesinden devam edersek Bending bir iyileşme vardı ikiye büklüm olunca. Amel. Yine bending forward. Geriye gidelim, yine devam edelim. Hmm, evet. Şimdi ağrı olarak bakalım. Umbilikus bölgesinden çıkıp daha genel bakıp biraz daha fazla rubrik içerisinde biraz daha fazla remedinin olduğu rubrikleri seçmeye çalışalım. Bending diyoruz. Double. Yine bending'den forward, ileriye doğru eğilmede iyi geliyor. Yine buradan cramping ağrılardan, cramping ağrı stool'dan iyi gelen varsa oraya bakabiliriz. Evet. After iyileşen. Yine cramping. Şöyle sırt üstü yatma iyi geliyordu dizlerini büküp. Back. Yine sağ taraf, sol tarafta artı var. Sırt üstü yatmayı da bunu da alabiliriz. Cramping'den devam ediyoruz. Geğirme iyi geliyordu. Eructation. Amel. Sıcak iyi geliyordu. Ve sıcak uygulama. Sıcak burada çok e, sıcağın iyi geldiği daha az bir rubrik. Bunu genellerden e, de alabiliriz. E, burada bir tane daha vardı. Sensitiveness vardı. Hassasiyet, dokunmak bile iyi gelmiyordu. Şimdi genellerden sıcağın iyi geldiğini Sıcak uygulama, sıcak ameliorate. Application da varmış. Bunu da alabiliriz. Sıcak uygulama genel olarak. Şimdi tekrar repertorinin başına dönersek, Mind rubriklerini toplayalım. Mind rubriklerini başka bir clipboard'da toplayıp bu iki clipboard'u kıyaslayabiliriz. Bunun için Mind'a giriyoruz. Bir işini kaybetme korkusu vardı. Bunun için job diye yazıyoruz burada. Çıkmadı. Bir rubrik eğer çıkmazsa e, şu Global Search kısmından arayabiliriz. E, burası e, daha büyük, daha geniş bir arama yapar bize. E, genel bir arama. E, ama biz bunu sadece mind olarak da arayabiliriz. Örneğin job dedik ve mind section'ında ara dediğimizde sadece bu mind section'ında job'la ilgili bütün rubrikleri getirecektir bize. Ee, bu uygun bizim için. Position kaybetme kaygısı. Bunu yine başka bir ikinci bir clipboard açıp buraya yine enterlıyoruz. Buraya geliyor ikinci bir clipboard olarak. Şuradan tekrar repertorimize dönüyoruz. Mind'da devam ediyoruz. Ee, bir e, eziyet ve zulüm gibi hissediyor yaşadıklarını. Bunun için rubriğimiz persecuted. Bu, yine bunu da bulamadık. Yine bunu da buradan arayabiliriz. Yazdığımızda buna uygun kelimeleri, istediğimiz kelimeyi ve yine bu mind section'ında da verdi. Yine bunu da enterlıyoruz. Tekrar repertorimize dönelim. Mind bölümüne. Bir suspicion durumu vardı. Burada. Bunu da alalım. Bunun da yine alt rubrikleri var. Ee, ama biz genel olarak suspicious diye alıyoruz. Sosyal pozisyonuna önem veriyor. Social position concerned about. Bunu da aldık.
Biraz para harcamayı seviyor. Kolay para harcamayı seviyor. Bunun için squander alt rubriklerine bakıyoruz. Burada enter dedik. Yine mind'dan devam ediyoruz. Meraklı, bilmek ve biraz öğrenmek istiyor. Bunun için inquisitive kelimemiz. Bunu da enter dedik. Düşüncelerinde katı ve kendi fikrinin doğruluğunu savunan biraz rigid bir mind. Pardon. Rigidity ve bir fixed idea. Fixed. Yine bunu da yukarıdan bakabiliriz. Mind section'ından. Evet. Bunu da enter dedik. Şimdi e, burada clipboard'da toplandı rubriklerimiz. E, neler yapabiliriz? Bu çeşitli bir, bir rubrikleri birleştirebiliriz. Birden fazla birbirine yakın rubriği birleştirerek tek rubrik yapmak. Repertorize ederken doğru remediyi kaçırmamak için benzer rubrikler genellikle toplanır. Çünkü e, bu sebeple benzer rubrikleri birbirine birleştirmek ve bir birkaç remedinin daha fazlaca vurgu yapmasına izin vermemiş oluruz. E, bizim daha önce yaptığımız e, vardı burada topladığımız. Örneğin bending forward e, ve double, bunlar highlight yapılarak toplanabilir. Hem buradaki kalabalık yapılmamış olabilir, biraz daha daha sadeleştirilir. Bu üç tanesini. Bunun için şuraya bending diyoruz. Amel. OK dediğimizde bu üç rubriği birleştiriyor. Şu tek rubrik yaptı.
Bunu istersek tekrar buradan e, üstüne basıp ungroup dediğimizde tekrar eski haline dönebilir istersek. Yine burada e, herhangi bir rubriğin üstüne geldiğimizde e, Remedy'yi repertorideki ilk orijinal geldiği yere gidebiliriz. Copy yapıp başka bir e, clipboard'a atabiliriz, silebiliriz, derece verebiliriz. Derecelendirmek de e, iyi bir e, özellik. Burada istediğimiz bir, iki, dörde kadar derece verebiliriz. Böylece bu rubrik burada daha fazla öne çıkmış ve vurgulanmış olur. Aralarda kaybolmadan bunun daha göz önünde bulunmasını sağlarız. Tekrar buradan da sıfırlayıp eski haline getirebiliriz. Clipboardlarda birleştirme, kıyaslama yapabiliriz dedik. Bu iki clip Mind'dan fizikselleri bunun için şuraya tıkladığımızda select diyoruz, compare diyoruz. Bu iki clipboard birbiriyle bir, kıyaslanmış olacak böylece burada bakarak. İstediğimiz birinin e, fizikseline bakıp diğerinin aynı remedide e, mentallerini burada görebiliriz. Yine aynı şekilde birleştirebiliriz. Tek bir rubrik olarak merge dedik. Burada hepsini birden tek bir clipboard'a birleştirdi. Şimdi burada birleştirdikten sonra hepsini birden nasıl bir analiz yapabiliriz, bakabiliriz, yöntemlerine görelim. Şimdi çeşitli filtrelemeler var. Şuradan grafiğin üst kısımlarından kingdom'lar olarak bakabiliriz. Burada animal'lar, şimdi plant'lar, şimdi mineraller, imponderable'lar, nükleuslar, fungiler, algler, böyle bu şekilde bakteriler ve bu şekilde e, çeşitli şekilde kategorize edebiliriz kingdom'lar olarak. Burada farklı bir e, strateji var. E, most rubric e, hastanın semptomlarının e, çoğunda bulunan remedileri vurgular. Rubrikteki remedi derecelerine bakılmaksızın belirli seçilen rubrik sayısının e,
maksimum kapsayan remedileri gösterir. E, Most Rubric Considering Intensity'sinde ise bu stratejide rubrikte hangi remedilerin en çok bulunduğunun yanı sıra remedilerin derecesini de dikkate alır. Small rubriklerde içinde az sayıda remediye sahip olan rubrikleri vurgular ve daha alışılmadık rubriklerden gelen remedileri gösterir. E, Highest Grade Remedy'de e, burada rubriklerde en yüksek dereceye sahip olan remedileri vurgular. Her bir rubrikteki her bir remedinin sayısal değerini toplar. Small Remedy'de e, bu stratejide repertoride daha az semptomu olan remedileri vurgular. Bunlar küçük remediler olduğundan repertoride zayıf temsil edilirler. Böylelikle vakayı kapsayacak bu remediler göz ardı edilmemiş olur. Prominence'da ise her rubriğin önde gelen remedisini vurgular. E, rubrikteki remedinin derecesine daha az, rubrikteki yerine daha fazla dikkat çeker. Örneğin biz burada şu ikincisini işaretleyip bakabiliriz. Buradan yeniden kırmızı her zaman bizim e, bir filtrede olduğumuzu gösterir. Şimdi başka bir filtreleme e, tek buradan yapabiliriz. Örneğin burada genel kingdomlar olarak baktık. Daha spesifik e, bir e, kategorize etme şuradan bakabiliriz. Örneğin e, sadece karbon ailesine bakabiliriz. Bu grafiğe karbon ailesinden bakabiliriz. Şuradan eski haline döneriz yine. Ee, başka bir aramayı yine buradan remedilerden de bir e, kıyaslamalar yapabiliriz. Örneğin buradan seçtiğimiz üç tane remediyi e, Kolok ve Merck diyelim.
Bunun üçünü seçtik. Üçü de burada. Uygula dediğimizde bu üç remedini getirecektir sadece. Yine buradan eski haline döneriz. Başka çok spesifik bir e, filtrelemeyi, e, örneğin bu remediyi çıkmış. E, bunun daha bir e, alt filtrelemesine gidebiliriz. Burada e, View Remedy Family dediğimizde e, grafik bu seçilen gruplamaya göre düzenler. E, bunu tıkladığımızda örneğin buradaki bir aileden bir tanesini Monocotyledons'ı tıkladığımızda bu aileye ait remediler gelecektir. Veratrum'un içinde bulunduğu ve başka diğer e, remedilerle beraber Monocotyledons ailesinin remedileri gelecektir. Bu çok hoş bir özellik. Bir de elimination e, var. Bunu da yapabiliriz. E, elimine etmek istediğimiz rubrik kesinlikle bizim vakayı cover yapması olması gerekiyor. Yani remedi bu rubrikte bulunması gerekir. E, eğer biz bu remedilerden birini seçmek istiyorsak elimine yaparız. Bunun için herhangi bir örneğin mind semptomlarından çok önemli bir para harcamak veya social pozisyonuna çok önem vermek. Bunlardan bir, bunun cover yapmak istiyoruz. Bunun içerisinden bir remediyi mutlaka seçmek istiyoruz. Bunun için şuradaki elimine bölümünü tıklarız. Şunu tıkladığımızda social position'u ve yanındaki artıyı işaret eksi hale getirdiğimizde sadece bu remedilerin bulunduğu reme, bu rubriğin bulunduğu remediler gelecektir. Bu da böyle bir özellik. En son save yapmayı e, şuradan yapıyoruz. Save diyoruz.
Detayları gir diyor bize. Buraya isimlerini falan yazıyoruz. Ee, işte S H S deneme diyelim. Save diyelim. Bize soracaktır hangi clipboardları diye, hepsini dedik. Save dediğimizde böylelikle save olmuş olacak. Tekrar repertorimize veya buraya dönebiliriz. Synergy Homeopatik yazılım yeterlilik seviyesi veya metodolojisine bakılmaksızın tüm homeopatlar için tasarlanmıştır. Tüm homeopatlar S H S ile daha fazla kesinlik elde edebilir. Başka bir videoda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederim.